Hepinize merhaba arkadaşlar. ESTA HACK'in yeni bir oyun videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüz aboneye özel e, The Room of Sins oynayacağız. Oyun korku bazını alt temaya almış bir bulmaca oyunudur. Hemen gidelim. Mesela şöyle yapacağız. Evet, The Room of Sins. Hemen yeni oyun diyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyun bir seri halindedir. Yani The Room, The Room of iki, üç ve en sonuncusu dördü olan The Room of Sins'tir. Bir hikaye şeklinde oluşmuş bu son oyunudur. Birinci oyun oynamadım, bütün hikayeyi anlayamıyorsunuz. Evet, direkt geldik. Evet. Olay anlatmayayım, çok esrarengiz bu şeyler. Bu olsun biraz. Garip olansa şu. Bir bulmaca oyununda korku bazlı bir oyunu iç içe nasıl geçirmişler, hem de çok güzel bir şekilde geçirmiş. Şu hemen tamam, şuraya bakacağız herhalde. Burada bir ışık var. Görüyor musunuz? Grafikler çok güzel. Bir dakika, hemen şu ışığımı açayım. Otomatik hep bir şeyde kararıyor ya. Bir de böyle şey yani gerçek gibi oynanabilir, üç boyutlu. He. Gizemli kayboluş. Londra. Bir ev işaretlemişler. bin sekiz yüz doksan dokuzda geçiyor. Ne diyor bakalım? Ünlü mühendis. Kraliyet Endüstri, bir dakika hemen şu ışık tam açıkmış. Ne diyor? Denek profili. İsim Edward Lackford. Yaş otuz iki, boy bir yüz altmış. yüz yetmiş altı santimetre. Notlar. Makine mühendisliği eğitim almış. Kimyaya merak salmış. Abigail Vegant ile evliliği statüsünde arttırmış. Royal Institute asistanlık pozisyonuna gelmesini sağlamış. O pozisyondaki işi bir yıl sürdürmüş. E, detaylandırılmış bir hatalı davranış dolayısıyla bir arkadaşlar şimdi denek menek diyor. Yani dedim ya, korku bir şey yapmış. Vefat eden önce mülkü tek kızına bıraktı. Klasik korku hikayesine geçiyoruz. Eş. Bakın. Ha pardon. Şunun eşi. İsim Abigail Lockwood. Kızlık soyadı Wengert. yirmi sekiz yaşında, yüz altmış iki santimetre. Notlar. Klasik eğitim görmüş. Sanatçı. Sergileri finanse etmesiyle tanınıyor. Saygıdeğer Hugo Waldheim'in tek çocuğu Edward'la evliliği de tartışmalar yol açmış. Babasının ölümüyle beraber Abigail Wiggett Babası öldükten sonra bütün miras ona kalmış. Evin profili izi bul. Kaynağı bulana kadar onu izle. O eş, denek profili, eş profili filan biraz sıkıntı işler ama neyse. Ne diyor? Ha. Tornavidayı aldık. Başka? Neyse. Orada bir şey var. Hemen demek herhalde ışığı mı yapacağız? Aynen. Hemen açıyorum. Arkadaşlar bu arada bunu bölüm bölüm çekmeye karar verdim. Çünkü yani birçok bölüme ayırmış oyun. He. Aa bakın işaretle o gördüğümüz evin modelini yapmışlar tahtadan. Ne oluyor şimdi? Tuhaflık aynen var. Burada olmamız bile tuhaf. Şu çantada şu, burada bir şey gördüm bir dakika. Aha. Diyordum bir şey buldum diye. Göz merceği. Bütün oyunlarda arkadaşlar ben diğer üç oyunda oynadım. Hepsinde zaten bunu var. İlk başta veriyor. Pardon, yukarı mı aldım? Yok aşağı. Aynen zaten bunu her oyunda veriyor. Bunu zaten her oyunda. Şimdi şunu açalım. Mührü kur. Boşluğu bul. Ya, sıkıntı işler ya. O zaman bir dakika geri diyoruz. Bir kere daha geri diyoruz. Şimdi tekrar sıra mı? Aynen o. Çok şükür. Ne oldu şimdi? Ora açıldı. Mührü kır diyor. Kıralım bakalım mührü. Şurada bir kitap var. Ne oluyor?
Ne yazıyor? Aleti bir el arabasıyla taşıyorlardı. Ben ise kocamın şaşkın bir çocuğa dönmesini izliyordum. Kraliyet Enstitüsü'nü terk ettiğinden beri hiç böyle hayatı dolu olmamıştı. Adamlar ben oradayken oldukça sessiz ve re- resmi bir şekilde çalışıyorlardı. Başları önde ve dudakları kenetli. Benimle göz göze gelmemeye çalışıyorlardı. Çok ciddi görünüyorlardı. Yolları kapatmamak için kenarlara çekildim. Bazı erkekler bir kadının zekasına neden bu kadar korkar ki? Tanısalardı ne kadar da sıcak olduğumu anlayacaklardı halbuki. Önemli olan Edward'ın tekrardan iş başında olmasıydı. Ya şey, başka hiçbir şey yok. Boş. Yani bir dakika. Ne diyor? Şöyle ha, tamam. Bence arkadaşlar burada bir şey yani dönmüş, bir nasıl diyeyim, bir denek yapılmış ayin gibi. Bir, bilmiyorum. Şimdi şuraya bakacağım. Böyle bir paket. Aha. Buranın ne? Bingo. Ee, bir şey yok. Ha, bundan bakacağım. Bu ne? Ha ha anladım. Evet. Diyor ki bu oyuncak eve ait gibi görünüyor diyor. Odadan çık diyor. Hmm. Aa buldum. Ne oluyor? He, hatırladım bu kısmı arkadaşlar, bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz odamız var ve dokuz bölümümüz olacak o zaman. Bakalım.
Şu anda bir şey, bir şey, bir şey yok. O zaman evin içine bakacağız. Evet, tekrar edelim. Burada bir şey yok. Burada bir evi dolaşalım ya. Yok, evet evi dolaştıralım. Bir dakika, bir daha bir kes. Bir, bir şey ama. Ne oldu şimdi? Oraya basmamı istedi. Orada bak bir şey vardı gördüm. Yani bu oyuncakları kim nasıl yaptı Allah bilir ha. Neyse şurada bir şey gördüm. Bu arada arkadaşlar sıradaki, <clears throat> sıradaki hedefimiz ise iki yüz elli abone. Bunu başarırız. Yavaş yavaş bin aboneye doğru gideceğiz. Şimdi buranın vardı. P U B G videolarını çok uzun zamandır ara verdim. Onlara da bakın devam edeceğim. Şu, büyük ihtimal arkadaşlar şuradaki. Aa, çok kolay oldu bu sefer. Şuna bakabilir miyim? Aa, e, şimdi ne olacak? Ne oldu? Ha, bir şey daha döndü. Ha. O. Sağ olun, sağ olun Allah, sağ olun. Aynen. Ee, şöyle mi? Bakın. Aynen. Bakayım hemen. Şunu bir çevireyim. Aynen. He. Pardon. Şunu şöyle alacağım o zaman.
Şunla ve şu. Şimdi de şu. Tamam mı? Aynen. Ha, pardon, yanlış oldu ya. Ne oluyor? Evet, ilk sanırım ilk odayı tamamladık. Evet arkadaşlar, ilk bölümü bitirdik. Bakalım hemen ilk odamız neresi? İlk odamız bitti. Evet arkadaşlar, videonun burası ilk bölümün sonuna geldik. Dediğim gibi sekiz bölüm daha çekeceğiz bununla beraber. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hedefimiz iki yüz elli abone. Hoşça kalın. Bay bay.